Pusu tutmuşken alçaklar, vuruşmadan gitmek olmaz be aslanım. Çakallarla arkadaşlık yakışmaz sana be aslanım. Yüreğinde yangın varken ağaç yağmura muhtaç olmuş. Toprak güneşe sırdaşlık yaparken tenin toprağa girmez olmuş. Bıçak sırtında yarınlara koşarken ölüme dik durmak var. Kurtlarla yaşamayı öğrenmişken onlar gibi ulumayı bilmek var aslanım. Ulumayı bilmek var aslanım. Gönlümde pişmanlıklar kat kat. Dökülmüş saçlarım, kalanlar ak. Onlar beni, ben onları yaşatmaya çalışırken bakmışsın kan kaybından ölmüş bütün umutlar, bütün umutlar.